Dikkat dikkat. Bu maç oğlum bu da çok cringe oldu ya. Bugünkü videomuzda intikam maçı var. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar biraz bir beklemenizi istiyorum çünkü. Bir önceki maçta da gelmişti aynı şekilde trio giriyoruz ya. Trio girdiğimiz için rakibe de aynı şekilde trio atıyor. Ormanımızı basmışlardı. Bunlar zaten garanti. Aha vallahi geliyorlar. Şu Rengar'a bir fokus atalım. Vallahi ben de ki... Aha. <laughs> Yine yemedim, yine yemedim, yine yemedim. Dive istiyoruz hocam. Bak E de geldi. Seni keseceğim ki. Nice. Sana bir ultiyle, sana bir ultiyle bir şey yapsam, kessem çok tatlı olur. Vur vur. Lan bu nereden geldi? Dayı, dayı ne yapıyorsun dayı? Dikkat. Oğlum hala bana mı atlıyorsun? Bitkinlik var. Da Allah'tan kimse yanında yoktu ya. Dikkat dikkat. Oğlum hala üstümde misin ya? Kes şunları, kes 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 kes. Herkese selamlar. Ben Shima. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Lucian aldım. Lucian oynayacağım. Tolga ile birlikte trio girdik. Bot 1 artı jungle olarak. Hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz siz diyeceğim ama arkadaşlar biraz bir beklemenizi istiyorum çünkü bir önceki maçta da gelmişti aynı şekilde trio giriyoruz ya. Trio girdiğimiz için rakibe de aynı şekilde trio atıyor. Ormanımızı basmışlardı. Ama hocam şu an tutacağız. Tolga da gelsin. Tolga demişim pardon. Supportumuz da gelsin. Bunlar zaten garanti. Aha vallahi geliyorlar. Şu Rengar'a bir fokus atalım. Ona zaten bitkin koydum. Vur şunu, vur vur vur. Ben ne kaldı? Süper. Tolga ölme diyeceğim de mitleri geldi ya. Ölme lan Tolga. Ben bir kişi daha kessem süper olacak da zınk. Vallahi onu da kestim. Heal lazım, heal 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 heal. Lan flash attı lan Brand. Neyse güzel güzel, kötü değil. Morgana'nın gelmemesine rağmen bayağı güzel yönettik diyebilirim. Vallahi bayağı iyi oldu da bot bitti ya. <laughs> 2 saniye önce bitsene kanka, neden beni yoruyorsun ya? Tövbe tövbe. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Bunlar bizi bence daha tanımıyor. Orman falan basmak falan ne iş anlamadım, neyse. Zaten minik bir ricam, bu arada hala çekilişimiz devam ediyor olacak. Bugünkü videomuzda size çekiliş hakkında duyuruda bulunacağım. Başlangıç olarak düşünebilirsiniz. 5 tane kostüm vereceğim bir kişiye. Zaten bir tane kişi kazanacak. Onun ardından hemen 10 tane vereceğim. 15 tane, 20 tane, 25 tane vereceğim. Yani onun ardından 10-15 tane veririz. Siz merak etmeyin. Zaten şöyle bir kodumuz var. Bir önceki çekiliş duyurusunda söylemiştim. O yüzden kod açısından bir sıkıntımız yok. Onu bir söyleyeyim. İkinci etapta ne yapmanız lazım? Nasıl kazanacağız? Nasıl katılacağız vesaire. Birinci adım. Discord'a gireceksiniz. İkinci adım. Orada çekiliş bölümü var. Orada konfeti olacak. Konfetiye basacaksınız. Discord isminizi yorumlar kısmına bırakacaksınız. Bir de iki Instagram hesabımız var arkadaşlar. Onları takip etmeniz kafi. Bir de hani abone olursanız tatlı olur. Hani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Abone olmazsanız ya da işte gerekli yapılması gereken şeyleri yapmazsanız maalesef ki ben de hani kostüm veremeyeceğim. Çünkü ödül bayağı büyük.
Cidden kazanmak hani isteyen insana vermek istiyorum. Bu sadece bir başlangıç. Dostumuz pekişsin. Sizlerden minik bir destek alayım. Ben akabinde zaten tatlı tatlı çekilişleri, tatlı tatlı videoları yükleyeceğim. Sponsorumuzun tişörtünü giydim bu arada. Buraya da koyacağım Şimon kodunu. Kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi videomuza geçelim. Bir like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi biraz agresif oynamaya çalışacağım. Üstümüzde bot üstünü var çünkü. Soraka da aldı, ben de aldım. Bunları kesebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle Rakan'a karşı Lucian güzel bir tercih. Hatta direkt engage mi atsam ya? Rakan'ın skilline yakalanmazsak da ne yapıyor bu? Bir dakika, şöyle bir dash atacağım birazdan. <laughs> Vallahi onu da dodge'ladım. Aha vallahi o da öldü. Nice nice nice. Şimdi kesemeyiz ama bir iki tane en azından korkutabilmek için vuruyorum. Yoksa kesemeyeceğimizi ya ben biliyorum da o biliyor mu bilmiyorum. Bayağı agresif başladık ya çünkü maça. Böyle olunca bir acaba mı demiş olabilir mi chat? Ne diyorsunuz? Neyse. Başta bir halinizi hatırınızı soruyordum. Agresif başladığı için pek konuşamadım sizlerle. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Umarım her şey çok güzel gidiyordur. Güzel dileklerimiz en azından sizlerle olduğunu bilmenizi istiyorum. Tekrardan bir maçımıza geçelim. Sizinle bir konuştuk. Da sen oğlum Kai'Sa beni gerçekten delirttin ya. Bir önceki maçta aynısını yaptılar. Takıma bir tane AD carry geldi. Aha. <laughs> Nereye attım? Bitkinliğe attım. Atacaksın o flash'ı. Böyle atarsın. Devam etmeye gerek yok. Arkasını görmüyoruz. Rakan gelecek. Yani Rakan hatta oradaymış. Bir engage koysa flash'ımız da yok. Sıkıntı. Hiç gerek yok. Flash'ını almışsınız. Bottaki Kai'Sa'nın da canını bir aile azaltmışsınız. Ya base'e gidecek o Kai'Sa. Farm kaybedecek. Ya da kalacak abi orada. Dive atacaksınız. Ben şu biraz ulti de attım. Tolga onu keser ya zaten. Hadi Tolga. Güzel. Brand geldi bence. Devam etmeyelim. Şuradan bir de kule şeysi verse 10 numara olacak da. <laughs> Çok mu şey istiyoruz herkes. Sen ne yapıyorsun Rengar? Gelemezsin ki. Biraz manama sadece de Morgana biraz zayıf kaldı ya. Brand'in buna gelemiyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Sen ne yapıyorsun? Bizim Darius biraz eziliyor gibi ya. Bizim Darius biraz eziliyor gibi de. Neyse ya, ben şu an çok öndeyim. Bu şekilde devam edersek zaten ben taşıyabileceğimizi düşünüyorum da. İlerleyen safhalarda bir top lane'in eksikliğini illaki yaşayabilirsiniz de. Daha yavaşlatmamız var da. Onu düzgün bir şekilde kullanmam lazım. Onu taktik olarak kullanabilirsiniz mesela. Trade anında atarsanız rakibe slow atacaksınız ya. Onu o şekilde kullanabilirsiniz. Minik bir taktik. Ben şu an biraz boş attım. Ama bu taktiği de en azından sizinle paylaşmak istedim. Tolga bu site'da aslında ama. Vallahi ben de ki... Aha. <laughs> Yine yemedim, yine yemedim, yine yemedim. Dive istiyoruz hocam. Tolgacım. Lane'i pushlayalım. Dive atalım. Sorakamızın hala ultisi de duruyor. Of. Ultiyle bir hasar. Hadi.
Hala canı var da. Sen ne yapıyorsun? Kule onda herhalde. Aynen. Süper. Ne <laughs> bana neden dönüyorsun? Flash atmak zorunda kaldım. Gayet güzel bir başlangıç yaptık. Siz isteyin. Ben trio maçları da bu şekilde atarım. Özellikle mesela yalan yok, size mi yani yalan söyleyeceğiz? Hatta SS falan koymaya da çalışırım. Oha. Ne oluyor oğlum? İlk kule gitti. <laughs> Darius Pro. Guys. Anlatmaya devam edeyim. Bir önceki maçı onlar kazandı. Bu maç hani insan bir bilenir yani, aynı adamlar gelir. Onu kişiden bağımsız bu arada, kendilerini tanımıyorum ama tekrar gelmeleri beni baya mutlu etti. Tolga da onu kesti, süper. Ben de şunları keserim ama şu Rakan'ı skillini yememem lazım ya. Vallahi yemedim. Tamam. Da. Bana biraz heal lazım. Şunu da bir alayım. Ejder diyor. Hemen hemen hocam. Hemen dalıyorum da. Bak E de geldi. Seni keseceğim ki. Nice. Sana bir ultiyle bir şey yapsam, kessem çok tatlı olacak da. Ne ulti atsan ne, atmasan ne. Q ile kesmek bu arada daha tatlı ya. İtiraf edeyim. Baskında geldiler ya bize. Baskında kestim ya bir de Q ile. Bayağı mutlu oldum. Onu o şekilde kullanırsanız zaten alan hasarı falan açısından da diğer hedeflere de vuruyorsunuz ya. Lane push açısından olsun. Hedefler falan olsun. Bayağı fazla hasar sağlıyorsunuz. Biraz vuralım diyeceğim de hocam. Bunlar buraya gelip gelip duruyor ya. Beni korkutuyorlar vallahi. Dikkat etmemiz lazım. Çünkü trio girmişiz ya. Adamlar bir şekilde hani toplanıp yapabilir de. Onu görmüş olduk. Gel bebeğim gel. Bitkini sana saklıyorum bu arada. Gel gel pis pis pis. Gel pis pisi. Gel pisi pisi. Sana bir kapsu vereceğim gel. Ulan bu ne? Ben bir resete gideyim diyeceğim de. Manam yok da bizimki geldi. Güzel engage aslında. Manam yok ya, tek sıkıntı o. Vur vur. Ulan bu nereden geldi? Dayı, dayı ne yapıyorsun dayı? Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> O ne alaka arkadaşlar? Gel çağır hocam. Darius'u da gelin alın kendinize böyle, o da gelsin bize ulti falan atsın. Anlamadım, baya bir garip geldi ya. Bunların presi o muydu? Hatırlamıyorum vallahi ya, bir önceki. Sadece zaten nicklerden de belli. Jungle AD carry olarak alanları inanın bilmiyorum. Ama sıkıntı yok. Bu şekilde ilerlerse dediğim gibi kazanacağız, taşıyacağız inşallah. Hala minik bir hatırlatma. Discord'umuza gelmediyseniz, videomuza da like atmadıysanız haberiniz olsun. Şimdi de bir artık yardıma gidelim. Morgana zaten biraz zayıf kaldı. Onun yerine biraz daha iyi oynamamız gerekiyor diyeceğim de. Bu sefer dodge'layamadık ya. Tutsana.
Süper. Hadi lan öl. Ya Allah kahretmesin. Vuralım. Tolga tanklıyor zaten. Tamam. Ya o kadar flash atmak istiyorum ki. Rengar'a saklıyorum kendimi ya. Aşağıda zaten fark ettiyseniz bitkinliğimi Kai'Sa'ya atmadım. Rengar'a atmak istedim. Adam suikastçı. Zaten Kai'Sa şu an bayağı bir oyundan düşmüş. Yani sonuçta Rengar buff'lı. Gelir bir şey yapar vesaire, sıkıntı olmasın istedim şahsen. Aşağıdaki farma bak. Şu kebapçı kedisi Tolga. <laughs> Gelmeden alayım da. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Yana doğru geçtim. 3 hedefe de doğru gitsin diye Q'yu oradan attım. Minik bir taktik. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Da kedi burada. Dikkat. Oğlum hala bana mı atlıyorsun? Bitkinlik var. Da Allah'tan kimse yanında yoktu ya. Öleceksin zaten bro. Ya yorma beni ya. İlla bana flash attırdın da. Neyse. Arkaya bir dikkat edelim. Arkayı alabiliyor muyuz ya? Darius. Neyse. Da ben çok arada saçma bir yerde kaldım. Şu Kai'Sa'yı kesersek oynarız. Heal lazım. Heal heal heal. Heal. Lan heal. <laughs> Herhalde yanlış hedefe attı. Enti enti, sıkıntı yok. En azından kestik birkaç kişi hocam. Da oynarsınız neyse. Sezon 5 miydi? 5'ti yanlış hatırlamıyorsam. Top 1 Lucian oldum. Bayağı hakimim kendisine. O yüzden bazı şampiyonlar var benim hani nezdimde. Onları aldığımda ister istemez daha tryhard oynamam gerekiyor. Yani şu Rengar'a dikkat edelim. Zaten bitkinliğim geliyor da. Board'umuzu da attık. Döneyim ya ormanı. Ha Togi'nin ha benim. Gel Tolga kardeşim, sen de bir red alalım. Tolga red'i de alsın. Da. Dikkat dikkat. Çok güzel. Oğlum hala üstümde misin ya? Kes şunları, kes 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 kes. Hadi. Tamam. Çok güzel girdiler ama maalesef ki farmları yok. Oğlum taşa takıldım zaten. Hay senin taşına. <laughs> Darius adamın taşı bile bana problem yaratıyor da. Bırak lan Soraka'yı. Bırak. Oradaki... Lan Ejder. <laughs> Ejder de vuruyor. Manam yok ya. Şunu kesin kanka. Güzel, tamam. Tolga'da kalsın. Ben bayağı... Tolga'da kalması iyi oldu zaten. Ben bayağı kastım. Al kanka bunu da. Fani de bitti. Vallahi şu an bayağı güçlüyüm. Şu altı falan da bir pushlayayım. Base'e gidelim, satmayalım. Dikkat etmek gerekiyor. Eledo kötü değil ya. Bir de trio girmişiz de. Oğlum hala mı bendesin ya? Kedi simgesini gördüğümüzde bilin ki adam bana atlayacak da. Çok dibe gitmeyeyim ya. Anca şu ultiyle bir.
Nash var aslında ama. Canı dolar, tamam onu. Bizim Tolga'nın canı dolar, sıkıntı yok, o da onu kesti zaten. Sana yardıma geleceğiz, sakin ol. Ölme ölme. Sonra ona can basar zaten. Hadi kes şunu. Gargoyle'a bak ya. <laughs> Bro ne yapıyorsun? Şunu alalım. İki kişi zaten yok da. Tolga aman dikkat. Oo. Dikkat dikkat dikkat. Tamam süper. Zaten Tolga'ya güveniyoruz ya. Togi. Yaşlı YouTuber. Sana da güvenmeyeceksek kime güveneceğiz? Şurayı bir pushlayalım. Tamam. Maç gerçekten şu an hem bir eğlenceli geçiyor hem de bir hard geçiyor. Hoşuma gitti. Bayağı da öne geçtik ya. Tek atmamız da Lucian tam işte böyle maçlarda bayağı okey. Özellikle Rakan'ı gördüğünüzde, Alistar'ı gördüğünüzde, böyle yani bu tarz şampiyonları gördüğünüzde mobil bir AD carry istiyorum dediğinizde de Lucian'ı almanız sizin için daha iyi olacak da. Burada bir agresiflik koymak istiyorum da. Selamun aleyküm de. Hocam ölmey... <laughs> Öldüm. Biraz hani şımardık mı acaba ya? Vurmuş. Neyse civa bitti. Biraz sattık mı anlamadım ki ya. Çok öndeydim eyvallah. Pozisyon açısından. Ama farm açısından da bayağı öndeyim. Kendime biraz güvendim şahsen de. Morgana sakin ol kanka. Neyse bizim takım iki kişiyi kesti. Buradan inhibitörünü de alacağız. İnşallah. Vurun kanka. TX öldü. Dediğim gibi Tolga olmuş olsaydı da Tolga yokken <laughs> hızlayalım şunun redini. Çünkü Tolga'yı bekleyemeyiz. Red de lazım bir tık. Ben geliyorum Morgana'cığım. Bait dersen aslında oynarız. O Rengar'a tek atacağım. Keşke sen sekseydi de. Manası yok ya bizim Morgana'nın. Olsaydı oynardık da. Geri çekil atıyor. Neyse NT diyelim. Ah lan keşke birkaç tane daha bekleseydim de çok güzel civa attım. O da bana güzel duvak attı. Şunu kes. Nice. Devam lan, devam devam. Tolga şunları atlasana ya. Ben de geleceğim, dur. Kes şunu ya. Kedi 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 kedi. <laughs> Ne oldu? Elinize sağlık deriz herhalde. O da bitti, tamam. Arkadaşlar maçımız bu şekildeydi. Karşı tarafın da bizim takımın da eline sağlık demek istiyorum. Baya tatlı, eğlenceli, güzel bir maç geçti şahsen. Ben oynarken baya keyif aldım. İnşallah sizler de izlerken keyif almışsınızdır diyelim. Şu hasarı falan gösterelim. Akabinde vedalaşalım. Ah ah ah, 53 damgadan düştük. MVP olmuşuz. Nasip değilmiş. <laughs> Ama kasmaya yani devam. Uğraşacağım. Düştüysek aynı şekilde kalkmasını da biliriz hocam. Hasar falan bu şekildeydi. Ligleri de şöyle göstereyim size. Ustalık. Üstatlık. Ustalık. Global kayısa falan filanmış. Neyse. Arkadaşlar maçımız bu şekildeydi. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok hoşça, bir de kendinize dikkat edin.